Korona tüm hızıyla yayılmaya devam ediyor. Bu süreçte işsizler, esnaflar, öğrenciler, herkes mağdur. Ama bir de unutulan binlerce muhtar var. Muhtarlar önce Vefa Destek Grubu'nda görev aldılar. Canhıraş hiçbir tedbir olmadan çalıştılar. Şimdi de muhtarlara filyasyon ekiplerinde görev verildi. Muhtarların iş yükü yetmiyormuş gibi muhtarlara bu görev verilmesi doğru değil. kırk bin, elli bin, altmış bin nüfusu olan mahalleler var. Bu muhtarlar bu süreci nasıl götürecekler? Hiç düşündünüz mü? Bunlara ek bir gelir var mı? Muhtarlara test yapılmıyor. Test yapılmıyor. Bunların sağlık güvencesi yok. Bunlara herhangi bir tedbir alınmıyor. Test yapılmadığı gibi zatürre aşısı yapma olanakları da yok. Peki bu muhtarlara kim sahip çıkacak? Saraya çağırdığınız muhtarları şimdi neden unuttunuz? Muhtarlar bu ülkenin en önemli, en küçük birimlerde demokrasiyi hayata geçiren, fedakarca çalışan insanlardır. Muhtarların bu durumuna bir an önce çözüm üretmek gerekiyor. Bırakın Anayasa Mahkemesi Başkanı'yla tartışmayı ve dalaşmayı, size bağlı olan muhtarlara sahip çıkın Sayın İçişleri Bakanı.